Bu oturmadı.
Bosamızı da tuttuk. Şimdi Lemonade'i bekliyoruz. Ardından da Usturmaçalı kızı. Ne yapıyorsun Olcay?
Teknenin altıyla pervaneye bakıyorum.
Ha, bak bakalım ne kadar kekomoz veya yosun var. Var mı bir şey?
Kekomoz yok hiç.
Ha, süper.
Sadece
Yosunlanma mı var? Biraz denizde seyirle de atmıştır.
hafif bir yosunlanma var. Seyirle de atarız diye düşünüyorum.
Ha.
Tutya da iyi. Bir de pervanenin tutyasına bakacağım. O kadar.
İlk teknesi girişini yaptı. Oh. Biz 30 metre attık. 4 metreye. Yok, bu tarafa doğru. Evet. Onlarınki önlerinde, bizimki de bu teknenin önünde. Ortamızdan atın, oraya düşün. Ortamızdan atın, oraya düşün. Be. Bak bak bak. Buz kabı için geliyor. Biz de unuttular çünkü. Ya da biz onu <laughs> vermeyi unuttuk. İkisi de mümkün.
Böyle üç tekne güzel ama ya.
<laughs>
Ne kusur canım.
Garnitürlerimiz var. Yoğurtlu meze. Vallahi bu bugünkü topladığın değil mi?
Aa, dur dur. Bir dakika, şu da var.
Bu senin topladığın.
<laughs> O da var diyor.
Aman Allah'ım.
Artık ona da yer kalmadı.
Tatlı, irmik tatlımız var. Daha sonra domates salatası.
Evet. Bunu bakalım, inşallah tadı güzel olmuştur.
Evet evet. Bu senin bugün topladığın.
Bugün topladım.
Vay anasını. Ondan sonra rakımız var.
Rakı var baby. <laughs>
Makarna, köfte, sucuk, mücver, kiş. Aman Allah'ım daha.
Dünya mutfağı var be.
Botlarımızı koyduk. Artık yürüyüşe başlıyoruz. Hadi koşuyoruz.
Bugün yürüyüş günümüz. Bugün Sıçak Koyu'nda Polemos Koyu diyorlar galiba, bir bakarız. Oraya geldik, Alarga'daydık. Şimdi botlarla çıktık sahile. Oradan da Aperlai Koyu'na, yani diğer yakadaki koya gideceğiz. Zaten onun görüntülerini de paylaşıyor olurum. Burada bayağı bir eski medeniyetler var, harabeler var, güzel bir yürüyüş yolu var. Bu arada çok düz ayak. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Ay, girdim yine. <laughs>
Yaşıyorsun bu hayatı Ayşe be.
Serinledi resmen.
Selam bakalım. Abi zaten en çok Ice'de eğleniyor bütün organizasyonlarda.
<laughs> Hakikaten. Acayip bir görüntü. İşte Aperlai Koyu'nun diğer yakası. Aynen burası. Bayağı sığlık bir yer. Buradan açıktan Kekova bölgesinden rüzgar alıyor. Akıntı içeri giriyor. Gördüğünüz gibi buraları çok sığ. Lacivert yerlerde aksine yosunlu.
Şöyle saçında yine böyle bir ip olsa gerek o zamanlar şurada senin.
Evet.
Kesin, kesin takı yine takıyor olurum.
Helenistik böyle. Kesin. <laughs>
Aynı oradaki inanç gibi.
Değil mi? Olcay bir yandan da telefonlar, bir yandan iş, bir yandan yürümeye çalışıyor
Beni koruduğuna inanıyorum.
Denge yapıyorum bir de.
bizimle. Trekking. Hepsi bir arada. Aferin sana. İyi ki bizimle katıldın, geldin. Geçen gün gelemedi. Bu sefer gelebildi. Çok değişik ya bu kelebek.
Çekeyim mi seni canım can?
Baksana kuyruklu kelebek var burada resmen. Aa. Eski tarihi merdivenlerden çıkacağız. Ay böyle şeylere de bayılıyorum.
Bak mezar. Onu dedi ya, mezarın şeyi, taşın oluşumunu göstermiş orada.
Her yer mezar burada ya.
Oyup ondan sonra
Evde orada. Yürüdüğümüz yolda şurası. Düzlük. Tepelere kadar çıktık. Evet, molayı hak ettik ha. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
O drone saati geldi.
Moladayız. Drone saati.
Mola ve drone.
Dinlen yani abi gel.
Of.
Uçtu.
Atıyorum işte bu
Ya keşke.
Hollandalı adalar falan filan gezilebilir.
Hayaller aynı.
Yani bize belki kuzey bile güzel bir rota olabilir.
Ben şeyi düşünüyorum. Filipinleri falan görüyorum abi. Filipinlere bir girdim mi? 1000 tane ada var zaten.
Halimiz.
Hepsinin kaç tane koyu var. Ve hani sığ, dibi kum, yosun yok.
Halimiz harap. <laughs> Olcay.
Hani su yapıcın da olsa teknenin içine difrize 20 kilo eti koy.
Sadece iş halinde.
Su yapıcın da var diyelim ki. 20 kilo da makarnan olsun. Demirde orada rahat bir sene yaşarsın. <laughs>
Bir metre.
Şu bakın, şu büyük tahtapota kadar sığ, kalanında derinleşiyor.
Ha evet. Yine de biz gelmedik ama hiç.
Evet, tekneler falan yanaşıyor.
Evet. Teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar bu arada çok güzel vakit geçirdik hep birlikte.
Evet.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Ama gerçekten söylüyorum. Kayıt için demiyorum.
Ay. <laughs>
Biz de aynı şekilde ya yani.
<laughs> Çok, evet ya.
Biz de çok memnun olduk. Tekrar inşallah
Çok güzel vakit geçirdik.
Çok çok güzeldi.
karşılaşırız.
Her gün dolu dolu geçti.
Vallahi. Çok da yorulduk.
Eğlenceliydi. Evet.
<laughs>
Her gün başka bir aktivite.
Ayrı gözlerden editleyeceğiz bakalım. İzleyiciler için de değişiklik olacak muhtemelen. Size çok güzel bir sezon diliyorum. Harika bir dönem olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel seyirleriniz olsun yeni kızınızla.
Sizlerin de. Sizlerin de.
<laughs> Her şey de hayırlı olsun.
<chuckles>
Bay bay. <laughs> Hadi selametle. <laughs> Biz de öpüyoruz sizi.
Hoşça kal Lemonade şimdilik. Kaş'ta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal Sıçakkoyu, Aperlai. Hoşça kal Kekova şimdilik. Seneye görüşmek üzere. Evet, liman ağzına geldik. Şimdi liman ağzını zaten artık Kaş'a gelen herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü Kaş'tan buraya botlar oluyor. Buraya bırakıyorlar. Akşam saatinde de sizi alıyorlar.
Evet.
Sen eskiden öyle geliyormuşsun. Ben ilk defa tekneyle geldim.
Tabii tabii. Kaş'ın merkezi, Kaş'ın limanından buraya günlük shuttle'lar var.
Evet.
Sabah gün içinde devamlı gidip geliyorlar. Sabah gelip buradaki plajlarda denize giriliyor.
Aynen.
İşte yemek var, alkol var, eğlence var, parti var.
Otel de var. Bir otel var.
Akşam
Otelde burada da kalınabiliyor. Restoranları da güzel bu arada. Bu otelin olsun. En güzel işletme en sağdaki deniyor. Hani bizde böyle bir bilgi var ama hani tecrübe ettik mi? Hayır. Söyleneni <laughs> söylüyoruz. Resmen tonozla ilgili bir problem var. Bizi bekletiyorlar. Neydi belirsiz, anlamadık. Geliyorum ama sen varsın.
Boşa aldım. Bağladı mı? Yine yarım metre daha ver. Yarım metre. Herhalde tamamdır diye tahmin
Elvedalaşamıyoruz. En sonunda onlarla Karadeniz'e kadar. <laughs>
Hadi elveda diyorum o zaman.
Ay ya arkadaşlar bu arada elveda.
<laughs> Elveda yani sonsuza kadar görüşmeyecekmişiz gibi, ne kadar çok.
Ya hayır ya. İyi ki geldiniz her şeyden önce ve de çok güzel bir vakit geçirdik birlikte.
Aynen.
Çok keyif aldık. Biz Olcay'la zaten bayağı böyle tatlı dedikodumuzu yaptık.
Kavga ediyorum sayenizde kavga ettim.
<laughs>
Ya
Vazgeçtik ama ne
İyi ki gelmişler
aslında böyle bir
diyeyim yani, biz de
dedik.
kışlama modundan çıktığımız için
çok memnunuz. İyi ki sizinle karşılaştık burada.
iki çift de aslında fazla bir temizlik şu bu falan filan yaptı. Aslında o olmasa daha eğlenceli falan zamanlarla geçirecektik.
Tabii tabii evet.
Yani birazcık böyle ırgat işi arasında dövüşme gibi oldu yani bizimki.
<laughs> Yok yok, iyi oldu. Son günümüzü de böyle geçiriyoruz. O yüzden teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Seyirden önceki son.
Seyirden önceki tabii ki.
Ne olacağı belli olmaz.
Belki yine koylarda görüşebiliriz, o ayrı.
Dön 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 dön.
Her şey mümkün.